Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda görüştük. Bugün sabah 5.30 uyandık, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Vanç'a gidiyoruz. Vanç buradan 12 saat uzaklıkta. Çin'e sınır bir köy. Kayınpederimin köyü. Oraya gezmeye gidiyoruz. Yola çıktık. Hadi gidelim, hep beraber görelim. Neler yaşayacağız. Çok farklı bir deneyim olacak. Yeni tecrübeler, yeni yerler. Hadi bakalım. Görüşürüz. Aa, tır tır.
Намекунӣ? Ол гашта биёем папа. Не, вай юрунга вай ҳайкала наметонам барои ҳамин. Вақте ҳайкала наметонӣ мепарам, ман ки метонам намепарам. Фаҳмидӣ?
Лалми маънош беов калон шудагиай. Беов, ов зиндагӣ неста. Чистаган бе химия, короче, бе дору, бе мору, бе ов.
Ам овати фаро. Шош.
Фаҳмидӣ?
Носам дар бадам зада.
Қишлоқи чӣ намедонӣ? Турсияда истодӣ.
Рафтем.
Мошини шумо фарқони дар куҷо хеле мошинҳо?
Чун олени мо рӯз бурдам панама.
Боз вагонаш.
Arkadaşlar nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Yolculuğumuzun dördüncü saati. 4 saattir yoldayız. Yol epey kötü geçti. Dağlık alanlar falan epey yorucuydu. Bir mola verelim dedik. Burası gideceğimiz dağ, giderken yol üstünde Klop, yanlış hatırlamıyorsam Klop diye bir köy. Yani köy, kasaba, şehir, artık nasıl adlandırırsanız. Şimdi burada bir mola verdik. Burada böyle bir mola verdik. Şöyle çok güzel bir pazarı var.
Bu da köyde yemek için alınan karpuz.
Полковник. Шумо видео кардастам.
Turist, turist.
Ичи клуби ай?
Клуби
Сипсия тайлуқ ай.
Ту ҳамун Митсубиси жу зур буда ҳамин пету.
Карамони полковник. Полковник затес?
Тамом ҳам
Arkadaşlar, anlatamayacağım bir yolculuk geçiriyorum. Şu an hemen karşımdaki dağlar Afganistan. Bu taraf Tacikistan. Benim nasıl söyleyeyim, kayınpeder albay. Yani kurmay albay. Buralar askeri bölgeler. Yani burada bu adrenalini, bu heyecanı para vererek yaşayamazsınız. Özel bölgelerden geçiyoruz. Tehlikeli yerlerden geçiyoruz. Aracı çoğunlukla bana kullandırdılar. Değişiklik olsun diye ama epey zorlandım. Elim ayağım titredi. Çünkü yani acayip virajlı yollar, acayip girdili çıktılı yollar. Yani çok değişik ya, karşılaşamayacağınız bir yollar. Yani dünyanın en yüksek dağları. Arkadaşlar, yine doğa harikası bir yere geldik. Acayip güzel bir yere geldik. Yani çok temiz bir hava, anlatılmaz bir doğa. Karşımız Afganistan. Yani anlatılmaz, yaşanılır. Yollar acayip tehlikeli. Yani böyle bir yollardan ömrünüzde geçemezsiniz herhalde. Benim için çok değişik bir deneyim oluyor. Şimdi yolun çok büyük bir kısmını bitirdik. Burada böyle bir restoran var. Buraya geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bundan sonra daha beter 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 bir yollara gideceğiz. Yani bu zamana kadar ölümlü yollardan geldik. Bu da artık Azrail'in gezdiği yollar diyelim. Yani çok değişik bir deneyim olacak. Yani 100 kilometrelik bir yol 5 saat sürüyor diyorlar. Yani o kadar berbat bir yol. Uçurum kenarında falan filan böyle. Dağa gideceğiz. Dağa gideceğiz. Doğal yaşam, köy hayatı.
Hiçbir şey yok, internet yok, televizyon yok. Tamamen doğayla baş başa. Dereler, dağlar, taşlar. Artık koyunları keseceğiz. Tavuk keseceğiz. İnek keseceğiz. Bol bol güzel bir kendimizi temizleyeceğiz. Yolculuk videomuz devam ediyor. Lütfen beğenelim, yorum yapalım. Emeğimizi yok saymayalım. Harika bir video oluyor. Kendinize iyi bakın.
Ёфтем чӣ мешавад. Барои ҷазир шудан яра тур мекунам. Ёшки.
Э мара. Чок мехӯрад?
Алхша брава чок. Ана оҷа мебара, диди?
Куҷо? Телефон дар кард палтоми.
Уна боло асфалт
Уҷа асфалт дар назар дорам, мошин намеғинҷа дар асфалт. Балон ҳаме замин.
Чӣ нависиш мекунӣ?
Ана ҳаминҷа.
Шкофиш наметова ку?
Ва уҷа зада омодаист. Ҳаминҷа меонан, ҳаминҷо мебурем, я қадш.
Oh. Saat 3. Sabah 5'ten beri yoldayız. Yolculuk tüm hızıyla devam ediyor. Yolu görüyorsunuz. Yani para verseniz böyle bir adrenalin yaşayamazsınız. 30 küsür yaşındayım. Böyle bir adrenalin yaşamadım. Çok mutluyum. Çok güzel geçiyor. Yani tatmayacağım bütün tatları tattım burada. Adrenalin, heyecan, değişik değişik şeyler. Bu yoldan beteri olamaz diyorum. Daha beter uçurum çıkıyor. Bundan daha korkuncu olamaz diyorum. Daha kötüsü çıkıyor. Yani karşı taraf Afganistan. Bu taraf Çin. Yani burası bambaşka. Gideceğimiz yer bambaşka. Gidiyoruz bir yere bakalım. Yani bakın yolun karşısında araba devrilmiş, orada kalmış. Aynen, araba devrilmiş, kalmış orada. Kimse gelip almaz burada.
Tacikistan sularıyla, doğa harikalarıyla meşhur. Her köşede böyle şelale, her köşede bir doğa harikası var. Gerçekten sizi kendine hayran bırakıyor. Yani bir tablo gibi ya, adeta bir tablo gibi, gerçek değil gibi. Günaydın arkadaşlar. Günaydın derken dün biz vardık. Tabii video yapamadım, acayip yorgunduk. Çok geç vardık. Yollar kapalıydı, yani çalışmalar vardı. Burası Çin'e, Afganistan'a sınırı olan bir köy. Çinliler burada yol yapıyor. Yani nasıl yol yapıyor? Buradaki dağlardan, nasıl diyeyim işte bölgeden altın vesaire kaynakları çıkartıyor. Bunun karşılığında yol ve hizmet veriyor ülke. Benim hani <coughs> öğrendiğim bilgiler bu kadar. Güzel bir yol yapıyorlar ama şu an yol berbat durumda. Maden arayacağız, işte altın arayacağız diye mahvetmişler köylülerin yollarını. Vardık, epey zorlu geçti ama inanın değdi. Çok güzel bir karşılama yaptılar bize. Çok güzel. Yani şu an cennet gibi bir yerdeyim. Bir ev düşünün. Ormanın böyle içinde size ait. Evin içinden şelale geçiyor. Ya hayal edemezsiniz. Çok güzel. Şimdi biz bugün bu videoyu bitirelim burada. Yeni videoya başlayacağım. Diğer videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek